Türkiye'de her on kişiden yedisi geçim sıkıntısı yaşıyor. Bununla alakalı halkın görüşlerini alıyoruz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, vallahi yani on kişide yedi kişi geçim sıkıntısı yaşıyor mu acaba? Ben onu iyice bilmiyorum.
Kaçtır size göre? Siz nasıl görüyorsunuz abi? Vardır çevrenizde illaki.
E, muhakkak yani sıkıntı çeken var ama e, o kadar değil. Bir de fena değil ortalık güzel de gözüküyor, fena değil ortalık e, bence.
Ekonomi iyi diyorsunuz.
Ama tam iyi değilse dahi fena değil.
Dolarla alakalı bir artış var. Pardon, e, T L'de bir düşüş var.
Evet.
Öyle söyleyeyim, ben soruyu yanlış sormayayım.
Evet. Evet.
T L'nin değer kaybetmesinin sebebi nedir efendim?
Onu bilemeyeceğim. Hakikaten kötü bir şey ama bilemeyeceğim.
Ama ekonomi iyi diyorsunuz.
E, tam iyi de diyemeyiz ama yani idare eder çünkü dünya karışık şimdi. Sadece Türkiye değil bence.
Vallahi şimdi e, öncelikle iki ay sonrasını daha karanlık görüyorum ben. Bundan iki ay sonrasını.
Neden abi iki ay?
Çünkü vatandaşın yüzde otuz, yüzde kırkı altı ay ödemesiz bankalardan kredi çekti. Şimdi kış sezonu giriyor. Özellikle Antalya'da turizm bittiği için ödemeler Ocak ayında başlayacak genelde. Bu sefer iki ay sonra dolar, euro kaç para tavan yapacak göreceğiz hep beraber.
Doların, euronun yükselmesi e, ne kadar önemli abi? Biliyorsunuz Berat Albayrak dolarla mı maaş alıyorsunuz falan dedi.
Ya ben isim olarak vermeyeceğim ama ülkenin gidişatı hiç iyi değil. Yani ben yıllarca bu devlete hizmet etmiş, kırk yaşında emekli olmuş bir insanım. kırk yaşında. Benim babam benden iki sene sonra emekli oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Bak bu gerçek. Ben kırk yaşında emekli oluyorum. Babam benden iki yıl sonra emekli oluyor. Ben ailenin üçüncü çocuğuyum. Biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. Büyüğüm hala bir Antalya'da bir e, kurumda idareci. Benim büyüğüm. Ben iki bin üçün Temmuz'unda emekli oldum. Ha, yani şimdi buradaki e, yasaların çarpıklığını bahsetmek istiyorum. Altıncı sene.
Şimdi E Y T'liler var mesela şu an.
Ya o tabii E Y T'ler yasa çıkacak çıkmayacak o onların şeyi ama yani şimdi her gün değişik bir şey çıkıyor. İnsanların e, yön, yani yönlendirmesini başka yöne çekiyorlar. Yani ülkemiz ekonomik olarak gerçekten bugünlerde çok sıkıntılı bir dönem yaşıyor. İki ay sonra inşallah bu pandemi önlenir bilmem ne ama ben iki ay sonra e, hastanelerin yatak sayısının da yeteceğini düşünmüyorum bu konuyla ilgili.
O duruma geliriz diyorsun.
Göreceğiz iki ay sonra. Burada olursanız yine, yani ben Antalya'dayım. Yani yıllardır Antalya'dayım. İnşallah yine karşılaşırız.
İnşallah karşılaşırız. E, bu arada abi biz takip ediyoruz ulusal medyayı, bu havuz medyası dediğimiz medyayı.
Hı hı.
Siz de takip ediyorsunuzdur. Evinize gittiğiniz zaman televizyon açıyorsunuzdur illaki. Şöyle bir baktığınız zaman e, bu bahsettiğiniz sıkıntıların pek çoğunu bazı kanallarda görmek mümkün değil. Hatta birçok kanallarda görmek mümkün değil. Birkaç kanal hariç.
Kısıtlamadan bahsediyor. Anlıyorum ben sizi.
E, neden böyle? Halkın gerçekten gündeminde ekonomik sıkıntı ve geçim sıkıntısı varken e, neden iktidarın gündeminde ekonomi yok?
İktidarın gündeminde ekonomi var. Yani Sayın Maliye Bakanı, tabii Sayın Maliye Bakanımız her gün e, hayatı toz pembe gösteriyor.
Şahlanıyor.
Yani iki bin yirmi üç, iki bin otuz üç, iki bin kırk üç, iki bin birde de aynı şeyler söyleniyordu. Ben de oy verdim. Ya yalan mı söylüyorum? Verdim, gerçek söylüyorum. Yani ama Şimdi iki bin yirmi üç deniyor. iki bin yirmi üç geldiği zaman iki bin otuz üç denecek. İşte ne yapsın vatandaş? Yani yapacağı bir şey yok. Bazı şeylerde özgürlüğü kısıtlandı. Özellikle görsel medyada. Kaç tane kanal eleştirebiliyor?
Sayılı.
Eleştireni ensesini tutup al, hadi hem gece gelip polis bir ifadeye götürüyor. Yanlış. Yanlış abici.
Ben şimdi mikrofonu uzatıyorum ya size.
Ha.
Siz bütün fikirlerinizi özgürce şu an dile getirebiliyorsunuz.
Ben getiririm ben. Yani şimdi ben bu memlekete hizmet etmiş bir vatandaşım. Türk vatandaşıyım. Ve şu anda bahsetmeyeceğim. Bir kurumda da Türkiye genelinde idareciyim. Yani bir sekreterim. İsim, isim bahsetmiyorum. Yarına toplantım var. Üç gün seminerim var. Yani önemli değil. Ama bakıyorsun futbol bitti. İskoçya'nın altına düştük ülke puanı olarak. Yani sıralama olarak. Şimdi bir Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon gibi kulüplerimiz direkt Şampiyonlar Ligi'ne gitse, havuza elli yüz milyon euro girse kötü mü? Değil. Ama bitti. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Gelecek, gelecek nasıl görüyorsun?
Geleceği ben pek iyi görmüyorum. Ee, umut etmiyorum.
Umut yok.
Yani iki çocuğum var. Onların hayatını ne yapacağım onu düşünüyorum. İnanın.
Son olarak şunu sorayım abi. Oy verdim dediniz.
Verdim. Ya açık söyleyeyim.
Pişmanlık var mı?
İlk dönemlerde yoktu ama sonradan zaten sonradan vermedim, vermem de. Kolay kolay vermem.
Geçim sıkıntısı yaşıyor derken neyle ilgili? Yani ekonomik olarak mı?
Evet, evet.
Ekonomik olarak geçim sıkıntısı yaşayan insanların yüzde sekseni, yetmişi iş buldukları zaman çalışmıyorlar.
İş beğenmiyorlar diyorsun.
İş beğenmiyorlar.
Neden iş beğenmiyor?
Oturarak para kazanmak istiyorlar.
Masa başı iş arıyorlar.
Masa başı iş, iş arıyorlar. Buldukları işi beğenmiyorlar. Ondan sonra geçim sıkıntısı.
Türkiye'de şu andaki tam olarak rakamı bilmiyorum ama aşağı yukarı ortalama on altı milyon civarı işsiz var. on altı milyon kişi iş mi beğenmiyor abi? yüzde seksen.
on altı milyonun e, yüzde sekseni çarparsan abi, yüzde sekseni ne yapar? on milyonu insanlar beğenmiyor işi.
on milyondan daha fazla yapar. Doğru.
Heh, on milyondan daha fazla yapar. Beğenmiyorlar işi. Beğenseler bile vardıkları iş yerde, iş yerinde hemen nasıl işten ayrılırlar. İstisnaları vardır mutlaka işlerinde. Ama yüzde sekseni, yüzde yetmişi işi beğenmiyor. Vardığı zaman oturarak para kazanmak istiyor. Zamanını dolduracak, maaşını alacak, gidecek. Veya parayı beğenmiyor.
Sebep?
Asgari ücreti beğenmiyor.
Beğenmiyorlar.
Evet.
Asgari ücreti beğenmemelerin sebebi nedir peki abi?
E bir geçim sıkıntısı diyorlar.
Yetmiyor.
O hiç yoktan iyi değil midir?
İyidir tabii ki ama yetmiyor olabilir belki de.
Yetme, ama yetmiyor. Tamam yetmiyor. O amenna kabul ediyorum. Peki hiç yokken, hiç para almayacak, gezerken nasıl ne yapacak? En azından daha iyi bir iş buluncaya kadar bulduğu işle geçinsin. Ama öyle düşünmüyor.
Yani şöyle diyebiliriz. Aslında iş var ama iş beğenmiyor insanlar.
Kesinlikle. Kesinlikle. İşlerde hep dışarılara bakın şöyle, anladın mı? E, işçi lazım dediğin zaman on tane, bir on tane adam lazım, yüz kişi geliyor. İçinden on tane adam alamıyorsun. İçinden on tane adam alamıyorsun. Ne istiyorlar? Devlet dairesi istiyorlar. Kurumsal firmalar istiyorlar. Buradaki insanların hepsine işçi lazım.
Gidin atölyelere, sanayilere gidin. Herkese işçi lazım.
Şu an biliyorsunuz birçok e, üniversite mezunu, yani gençlerden birçoğu işsiz. Üniversite mezunlarımız neden iş bulamıyor abi?
Üniversite mezunları, e, şimdi şöyle söyleyeyim.
Atanamıyor.
E, her üniversite mezunu nasıl üniversiteye puanlı alıyorlarsa, e, çıkan arkadaşın da e, şeyi düşük, e, K P S S'si düşük veya işte aldığı notlar düşük. E, kendi başına bir iş yapacak sermayesi yok. Her şey, tabii her şey lazım. Tuvaleti bekleyen de lazım, çaycı da lazım, kuyumcu da lazım, başbakan lazım, milletvekili lazım. Herkes bir yerini bulacak.
Herkes üniversite mezunu olmak zorunda değil.
Su akar, su akar yerini bulur. Herkes mühendis olursa ne olacak? Yani yapacak bir şey yok. Bak siz televizyoncu olmuşsunuz. Ben işte emekli olmuşum, geziyorum.
Siz emekli misiniz abi?
Herkes emekliyim.
Bu sene hangi ülkeye tatile gittiniz?
Hiçbir ülke, ne işim var? Kendi ülkemizden daha güzel bir yer var mı abi?
Hani biz görüyoruz burada başka yabancılar geliyor, ülke değiştiriyor, emekliler.
Yok. Yabancılar, yabancılar gelir. Çünkü memleketleri kokuyor. Dünyanın en güzel ülkesi Türkiye. Bundan daha güzel bir ülke var mı? Yok. Benim bildiğim yok.
Gittiniz mi abi diğer ülkelere?
Gittim, gittim çok yere gittim.
Gördünüz mü siz? Hangi ülkelere gittiniz?
Almanya'ya gittim, Fransa'ya gittim, Kazakistan, Kırgızistan'a gittim, Vietnam'a kadar gittim.
Tatil için.
Tatil için değil, İş için gittim.
İş için gittiniz. Şöyle sorayım abi. Biliyorsunuz bizim birçok gurbetçimiz var Almanya'da çalışan.
Evet.
Ee, biz Almanya'ya veya diğer ülkelere çalışmak için gidiyoruz ama onlar bize tatil için geliyor.
Evet.
Böyle bir gerçek var maalesef, inkar edemeyiz.
Var, var, evet.
Bunun sebebi ne? Bizim emeklilerimiz yurt dışına istese de gidemez zaten. Böyle bir durum var.
Gidemezler.
Kur farkından dolayı.
Gidemezler.
Kur neden bu kadar farklı abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Avrupa'nın örnek vereyim, Almanya. Almanlar geliyor buraya, Ruslar geliyor buraya. Şimdi Rusların, gelen Rusları inceleyin. Hepsi şey, turlarla geliyorlar. Ceplerinde beş kuruş para yok. Çoğunun.
Birçoğu aç aslında.
yüz dolara, iki yüz dolara, üç yüz dolara, beş yüz dolara anlaşmış şeyden herhalde bir üç yüz beş yüz dolar buluyordur herhalde. Buraya kadar gelmek istiyorsa. Bizimkiler buradan beş yüz dolar verip de istese her yere gidebilir. Ama bizim Türk insanının da öyle turi-, dışarıya gitme alışkanlığı yok. Hem ülkemiz, ben öyle tahmin ediyorum.
O yüzden gitmiyorlar tatile.
Ha gitmek isteyen de gidiyor. Gitmez mi? Adam çorba içmeye Fransa'ya gidiyor. Düğününü yapacak, bilmem nerede yapıyor düğününü.
Kurdaki biliyorsunuz son zamanlarda bayağı bir artış, daha doğrusu T L'nin değer kaybı desek daha doğru olur herhalde.
Evet, evet.
T L'nin değer kaybetmesinin sebebi nedir abi? Sizin görüşünüz.
Benim şahsi görüşüm, yanlış da düşünüyor olabilirim. Şu anda Türkiye, Libya'da, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de ve dünyanın her yerinde, bugün Azerbaycan'da, Ermenistan'da her yerde bir mücadele veriyor. Bu vermiş olduğu mücadeleye adamlar alternatif çıkarıyorlar. Yani bizi zor duruma sokup ellerini ayaklarını çektirecekler.
Saldırıyorlar.
Yani nasıl zor durumda? Düşünebiliyor musun? Böyle bir şekil var mı? Dolar her gün, altın her gün yüzde yarım da olsa, yüzde bir de olsa yükseliyor. Ne sebep ne? Gerekçe ne?
Yok bir gerekçesi. Gerekçesi Türkiye'nin güçlü olmasını istemiyorlar. Güçlü olmasını istemiyorlar. Evet, ekonomik olarak çökertecekler akılları sıra. Zor durumda bırakacaklar. Masaya oturdukları zaman istediği neticeyi almak istiyor gavurlar.
Azerbaycan'ın para birimi manat abi biliyorsunuz. Manat karşısında da T L değer kaybediyor. Bunun sebebi ne peki? Azerbaycan'da mı dış güç bize?
Hayır, Azerbaycan'da bizim ne dış güçlü?
Onların parasının karşısında da paramız değer kaybediyor bu arada.
E şimdi e, şöyle söyleyeyim. Türk lirası herhangi bir yerde değerini düşüyorsa, yani her illa bu Azerbaycan olması, Ermenistan olması şart değil. Dolar karşısında değeri düşüyorsa ne yapıyor?
Tüm paralar karşısında
Bütün paralar. Bugün Suudi Arabistan riyali. Köpekler açlığından geberiyorlar. Anladın mı? Şerefsizler. Onların paraları da yükseliyor. Ne yapıyorlar da yükseliyor? Dolara endeksli olduğu için. Onlar dolarda endeksli, onlarınki de dolar değerinde koruduğu için, bizimki dolar karşısında değer kaybettiği için paralel olarak onlar da yükselmiş oluyor. Bir şey yaptıklarından değil.
yaşanan bu e, ekonomideki olumsuzluklar karşısında e, izlenen politikalar yanlış diyebilir miyiz abi? Yanlış politika izlemişler demek ki diyebilir miyiz?
Yok, bence eksik. Yani bence az bile yapıyorlar.
Az bile yapıyor.
Daha fazla yapılması gerekiyor. Bir kere her şeyden önce Avrupa'ya, Avrupa'ya Türkiye Cumhuriyeti bir ders vermek zorunda. Yani hadlerini bildirmek zorunda. Ha, dövüşsünler, kavga etsinler manasında değil. Ama ekonomik yaptırım yapacaklar, ama içeriye almayacaklar, ama e, getirilen, dışarıdan getirilen ithal mallara, ithal mallara özellikle, özellikle ithal mallara sanayinin dışında. Ama mesela diyelim bir yedek parça. Adamın fabrikası çalışıyor. Sen onun yedek parçasını getirmezsen ne olur? Askıya şey olur. Ama ihtiyaç dışı olanlar, özellikle ayakkabı, giyim eşyası veya ne bileyim ev aksesuarı veya buna benzer şeyler. Bunların hepsine ben olsam ne yaparım biliyor musun? İthal edilmiş mallar, içerideki malları tamam. Onları boykot yapsan ne olacak? Zaten adam almış satsın onları. Ama bundan sonra gelecek malları gümrükte çürütünceye kadar bekletirim.
Bizim elimizde aslında, hükümetin elinde abi bu. İktidarın elinde.
Abi işte demek ki bir anlaşma var. Bizim de bilmediğimiz bir şeyler var demek ki. Yani ben diyelim ki şu anda yetkili olsam, gümrüklerde sorumlu olsam, yurt dışından getirilecek bağlantıların dışında önceden yapılmış bir tarih belirlerim. O tarihlerin dışındaki bundan sonraki ithal edilecek malları vallahi gümrükte çürütürüm. Bir tane mal sokmam ülkeye.
İsrail'i biliyorsunuz abi. İsrail bizi sevmez, biz onları sevmeyiz.
Evet.
Hatta AK Parti sürekli dile getiriyor e, İsrail'in dış güç olduğunu.
Evet.
İsrail'le en çok alışverişi AK Parti iktidarı zamanında yapılmış bu Türkiye.
Evet. Evet.
Bunun sebebi ne peki? Neden alışveriş yapıyoruz İsrail'le biz?
İhtiyaç vardır veya bazı şeyler zorunludur. Biz şimdi oraları tam bilemiyoruz. Neden? Çünkü işin başında değiliz.
Bir bildikleri vardır diyorsun.
Yani bildiklerinden daha ziyade mutlaka bir ihtiyaç sebep zuhurlamıştır. En çok İsrail'le benim bildiğim e, tarım da çok e, bağlantıları var. Tarımla ilgili, yani işte tohumdur vesaire bunu he. Beceremiyorlar, olmuyor. Yani Türkiye'de bu işi yıllardır konuşuyorlar. Ben altmış yaşındayım. elli senedir tohumla ilgili konuşuyorlar. Sadece bu hükümet değil, bundan geçmiş hükümet dönemleri de aynı. Yani tohumla ilgili demek ki bir adım ileri gidemiyorlar. Bir arpa boyu ilerleyemiyorlar. Onun için Türkiye'de, Türkiye'de Allah'ın izniyle ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Peki abi.
Bütün zorluklar aşılacak. İsterse doları yüz lira yapsın gavatlar.
Fark etmez mi abi yüz lira olmuş?
Hiç fark etmez abi. Şöyle fark etmez. Eninde sonunda gavurlar havluyu atacaklar Allah'ın izniyle. Ben öyle düşünüyorum.
Diyor.
Ben öyle düşünüyorum.
İnşallah abi.
Onun için umutsuz olmayalım kardeşim.
Ne bileyim yüzde sekseni yoksulluk sınırı yaşıyor şu anda. Yüzde yirmisi zengin.
Neden abi?
Ee, belli değil mi? Yani abicim eskiden ekmek aslanın ağzındaydı.
Bir soruyoruz, halkın görüşünü merak ediyoruz sadece.
Şimdi bırak ağzında midesinde bul- aramayla bulamıyorsun.
Bulamıyor mu abi insanlar?
Yok, iş yok.
E, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuyla alakalı bir açıklaması vardı. E, ekmek bulamayan insan mı var günümüzde, abartmayalım gibisinden bir söz.
Ya ya şimdi birine var da dilenirsen bir tane ekmek, yarım ekmek verir sana. Onda yani anla demek istediğimi. Yani gıt kanaat geçineceğiz diye uğraşıyoruz.
Peki nereye kadar abi geçineceğiz de uğraşacağız?
Vallahi herhalde ölünceye kadar mı olacak artık?
O kadar mı umutumuz abi?
Bilemiyorum yani. Bir e, ileriyi göremiyorum ben.
Yok mu şöyle baktığınız zaman bir umut?
Ya umut eşten dosttan ziyade yani e, zeminden kalan bir şey yok. E, kendi gücünle zaten piyasa belli, iş düzeni belli. <laughs> Yani daha fazla konuşmak istemiyorum aslında da.
Böyle konuşuyorsunuz abi de. Şimdi ben bir gazeteci olarak gündemi takip ediyorum.
Ee,
Muhakkak ki siz de bir vatandaş olarak akşam evinize gittiğiniz zaman televizyonu açıyorsunuz.
evet. Ya bir elbette biz de takip ediyoruz da yani şimdi televizyon duyduklarımızın ne kadar ne, ne kadar doğru, ne, ne kadar yanlış. Ee, artık güvenemiyorsun ki yani. Güvendiğin tek şey var, yaşadığın hayat. Kendin biliyorsun çünkü yaşanmış olduğun açlığı da kendin biliyorsun, tokluğu da kendin biliyorsun. Doğru mu? E şimdi sen bana ben şunu yedim, bunu yedim desen inanır mıyım, inanmaz mıyım? Çünkü görmedim. Doğru mu? Yani.
Dünya lideri söylemleri var. Son günlerde artan biliyorsunuz. Dünya lideri miyiz abi?
<laughs> Yorum yok. <laughs>
Türkiye'de her on kişiden yedisi geçim sıkıntısı yaşıyor. Vatandaşın bu konudaki görüşleri nelerdir?
Fazla, yediden fazla. <laughs>
Kaçtır abi? on kişiden
Valla çoğunluk yani yüzde seksen, yüzde doksan hakikaten sıkıntılı. Yani durumu eskiden iyi olanlar bile şu anda sıkıntı çekiyorlar.
o derece diyorsunuz.
Yani
Peki ne abi, bunun kaynağı nedir?
hükümet, iktidar. Tek sorumlusu iktidar.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vatandaşın birisi ekmek bulamadığını söyledi. O da ekmek bulamayan mı?
Çay olayından bahsediyorsun.
Evet. E nedir abi bu?
Rezillik, başka bir şey değil. Yani bir cumhurbaşkanı vatandaşla bu şekilde polemiğe girmemeli. Yani keyfi olan insan çıkıp orada zaten ekmekten bahsetmez ki.
Doğrudur abi. Evet, doğrudur.
Doğru mudur abi? Peki neden bu halde abi?
E, Hastalıktan dolayı, pandemiden dolayı şu an.
Pandemiden.
Evet.
Pandemiden önce
Daha yani bu kadar değil yani. Yani bu kadar değil yani. Tamam var gene hani bir iş, işsizlik sıkıntısı var ama o kadar değil yani.
Peki dolardaki artışı nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Ya bu seçimlere bağlı yani.
Seçimler?
Amerika'daki seçimlere bağlı, A B D'deki seçimlere bağlı yani.
Pardon. Şöyle soruyorum ben size soruyu. T L'nin değer kaybı diyeyim.
Ee, ya sonuçta her şey dışarıdan alınıyor. Bunlar da dolar karşılığında alınıyor. Dolar da yükseliyor yani sonuçta.
Dolarla işimiz var mı abi?
E, ya şu an bütün markalar dolar üzerinden alınıyor yani. Dışarıdan alınan her şey dolar üzerinden alınıyor sonuçta.
Ekonomi Bakanımız böyle bir açıklama yaptı da o yüzden soruyorum. Var mı dolarla işimiz? Yani dolar borcunuz mu var? Dolarla mı maaş alıyorsunuz dedi.
Hayır. Asgari ücret normal maaş, Türk parası alıyoruz yani.
Ama ilgilendiriyor dolar bizi diyorsun.
E yani şimdi ilgileniyor tabii canım, ilgilenmesin yani. Yani şimdi çünkü her şey dolar üzerinden aldığı için e bu bize yansıyor ya, iş, aşağı tabakaya yansıyor yani.
Seçimler dediniz abi. Amerika'daki seçimler bittiği zaman ekonomi rayına oturur mu diyorsunuz?
Ya şimdi bizde seçim olduğu zaman oturuyor mu rayına? Oturmuyor. Orada da yani o, o zaman da oturmayacak yani. Yani ben kendi görüşüm böyledir.